Hoş geldin. Şu an o kadar huzurlu hissediyorum ki sanki çok uzun süre sonra ait olduğum yere tekrar geri dönmüş gibiyim. Sanki o koşuşturmacalı yoğun günün ardından eve gelirsin, yatağa atarsın kendini ve evin o sessizliğini dinlersin ya, tam olarak öyle bir huzur içerisindeyim. Ben Safiye, hoş geldin. Giriş yaparken aslında ismimden önce nasıl hissettiğimi söyledim. Çünkü benim için ne hissettiğin kim olduğundan çok daha önemli. Duyguların kimliğinin çok daha ötesinde benim için. Burada da aslında yapacağımız şeylerden biri bu olacak. Yani hissedeceğiz, belki düşüneceğiz, bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Zamanımızın çoğunluğunda hislerimiz üzerine düşüneceğiz. Şimdi biraz bağ kurmaktan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu videoyu ve önümüzdeki videoları çekmemin ana sebeplerinden biri de sizi bağ kurmak üzerine biraz düşündürmek olacak. Aslında bağ kurmaya çok ters bir sistemin içerisinde büyüyoruz. Evet, birçok insan kendi değerinin çok daha yeni yeni farkına varıyor ama bununla beraber çok büyük bir bencillik de bence büyüyor, onunla birlikte gelişiyor. Aslında aynı anda hem kendi değerinizin farkına varıp, kendinizi sevip, o yalnızlığı doyasıya yaşayıp hem de aynı anda bağ kurabilirsiniz. Yani bağ kurmak evet kırılmaktan da geçiyor ama bu biraz da %100 güvenmemekle alakalı. Hani kimseye %100 güvenemezsiniz zaten ama o hayal kırıklığını göze alıştır bir nevi. Bence insanlar bunu unutmaya başladı son zamanlarda. Elbette bu ikisini beraber yapabilen insanlar var ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Ama çoğunluğa baktığınızda artık bağ kurmaya korkar vaziyette büyüyoruz. Bu şekilde gelişiyoruz ne yazık ki. Bağ kurmanın da en az yeme içme kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü nasıl yemek yeme ihtiyacınız karşılanmadığında o karın gurultusuyla uyarılıyorsanız, bağ kurma ihtiyacınız karşılanmadığında da aslında bunu bedeniniz size bir şekilde dışa vuruyor, dışa vurarak gösteriyor. Yani bu yüzünüzdeki bir sivilce olabilir, saç dökülmeniz olabilir. Böyle hiç nedenini bulamadığınız Aslında bir hastalık da olmayan öylesine bir baş dönmesi olabilir ama bunun bir şekilde dışarıya vurulduğunu hissediyorsunuz. Sadece anlamlandıramıyorsunuz. Bunu fark edemiyorsunuz. Ayrıca birden fazla bağ kurma çeşidi var ve aslına baktığınızda hepimiz farklı farklı şekillerde bağ kuruyoruz. Bunlardan birine kesinlikle doğru ya da diğerine kesinlikle yanlış diyemem. Hepsinin aslında duruma göre doğru ve yanlış olduğu kısımlar var. Ancak burada önemli olan, evet, nasıl bağ kurduğunuz da çok önemli ve bunu da düzeltmeniz gerekiyor bir yerde. Ama buradan önemli olan bence bağ kurmaya meyliniz olması. Bağ kurmak istemeniz bence çok değerli. Yani her ne kadar bazen unutsak da bunun çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Hatırlanması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve aslına baktığınızda bir insanla anlaşıp anlaşamadığınızı da buradan anlayabilirsiniz. Diyelim ki sizin ve karşınızdaki kişinin bağ kurma ya da sevmeye karşı koyduğu koşullar birbiriyle benzerlik göstermiyor ya da tıpatıp aynı olmak zorunda değil tabii ki ama benzerlik göstermesi aslında ne kadar uzun süre bağ kurabileceğinizin bir göstergesi. Sadece bu bir kriter değil elbette. Yani çok farklı koşullarda sevebilen insanların çok uzun süre bağ kurduğunu da görebilirsiniz. Burada da aslında biraz duygusal zeka devreye giriyor. Çünkü iki tarafa baktığınızda da bu istisnai durumun gerçekleşmesi için aslında birbirlerinin nasıl hissettiklerini anlamaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu çok çok güzel. Bunu biraz daha açacağım anlaşılması adına. Mesela ben kendimi bir koşula bağlıyorum. Bu şekilde seviyorum. Belki ben farkında değilim ama karşı taraf bunun farkında olduğu zaman benim duygularıma bir yerde anlayış gösteriyor. Belki benim duygularımı fark etmemi sağlıyor. Her ne kadar istisna desem de asla olmayacak bir durum değil. Yani sizin de başınıza gelebilir böyle bir yolculuk ve bence burada çok derin bağlar bu şekilde oluşuyor ve aslında insanlar birbirlerini bu şekilde geliştiriyor. Buradaki gelişim belki bilişsel zeka değil ama duygusal zeka olarak insanın tam olarak bu şekilde geliştiğini görebiliyoruz. Bu yüzden zaten sosyal çevreler, bağ kurmak çok çok önemli.
Bu cümleyi çok tekrar ettim <laughs> biliyorum ama gerçekten önemli olduğu için ve bu videonun konusunu da bu şekilde seçtim. Ayrıca bağ kurmanın da gerektirdiği sevme ve sevilme eylemlerinden de bahsetmek istiyorum. Az önce sevgiyi belli bir koşullara bağladığımızı ve bu koşulların aynılığına göre aslında aramızdaki bağın ne kadar uzun süreli olduğunu görebileceğimizi söylemiştim. Elbette bu böyle ve bu koşullar aslında öğrenilmiş koşullardır. Bunlara öğrenilmiş koşullar diyorum çünkü aslında bunların çoğunluğunun aileden geldiğini varsayıyorum. Beynimiz deneyimleyerek öğrenir. Yani aynı olaya birden fazla kez aynı tepkileri vermeye başladığınızda, hatta bu kişi siz bile olmayabilirsiniz. Bu kişi aile bireylerinizden biridir. Çünkü en çok vakit geçirdiğiniz insanlar aslında aileniz. Bu kişiler sizin çevrenizde aynı olaylara benzer tepkileri vermeye devam ettikçe siz bu olaylara aynı tepkileri vermeyi aslında öğreniyorsunuz. Ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Bunu bir kenara bırakalım çünkü aslında sevgi her zaman koşula bağlı değildir. Koşulsuz sevgi de vardır ve tıpkı bir annenin evladını sevebilmesi gibi. Hatta bunu çok somut bir yerden söylemeyeceğim. Çünkü anne aslında evladı besleyen, somut olarak da besleyen bir varlıktır. Bir hayvanın onu beslemese dahi bir insana sadece sevgi gösterdiği için bağlanabilmesi de koşulsuz sevgiye bir örnektir. Bence çok çok güzel bir örneğidir. Ve aklıma şöyle bir soru geliyor. İnsan sevmeden de bağ kurabilir mi? Bence bağ kurmadan sevdiğini sanabilir belki insan ama sevmeden bağ kuramaz. İşte tam da bu yüzden sevilebilmenin o muhteşemliğine rağmen sevmeyi daha anlamlı buluyorum. Bu yüzden sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.